Her yıl yapılan etkinliklere de çok daha fazla teveccüh olduğunu yaşayarak görüyoruz. Bunun tabii ki bir parçası her sene etkinliklerimizin tanıtımını farklı bir lokasyondan yapıyoruz. Zaman zaman yurt dışı, zaman zaman yurt içi, bizim gönül coğrafyamız diyebileceğimiz yerlerde bu işleri sürdürüyoruz. Bugün Ani'deyiz. Ani, Alparslan'ın Malazgirt'ten önce fethettiği, işte görüyorsunuz bin yılı aşkın şu anda burada bir ören yerinin ortasındayız aynı zamanda. O zamanki kadim şehrin, ondan sonra üstüne yanına yapılan Selçuklu şehrinin olduğu bölge. Bu vesileyle buranın da kamuoyunun bir hafıza tazeleme nevinden dikkatine sunulmasını planladık. İnşallah Ani de hak ettiği ilgiyi görür. Bizim bu topraklardaki tarihimizin işte dokuz yüz elli yılı aşkın köşe taşlarından bir tanesi de burası. Ve inşallah hem buranın arkeolojik olarak bakımının çok daha üst düzeyde yapılabilmesine, hem vatandaşlarımızın buraya daha çok gelmesine vesile olur. Gençlerle ilgili çok farklı yargılarda bulunuluyor, çok farklı tespitler yapılıyor. Ama modern çağ, işte yirmi birinci yüzyılın dünyası insanların vatan bilincini biraz kaybetmesini sanki zorluyor. Yani insanların e, ülkelerine, bayraklarına, e, dinlerine olan aidiyet bağlarını zayıflatmayı biraz zorluyor, öngörüyor. Biz millet olarak e, tarihimizi bunu yaşatmamıza borçluyuz. Birbirimize bu bağlarla kenetlenmeye borçluyuz. E, onun için bu e, şuuru yaşatmak için de işte Ani'yi bilmemiz lazım, Ahlat'ı bilmemiz lazım, Malazgirt'i bilmemiz lazım. Elbette Çanakkale'yi bilmemiz lazım. Ee, onun için bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu sene de inşallah bütün bu e, felaketlerin yaşandığı, milletimizin e, morale çok ihtiyacının olduğu, dayanışma duygusunun güçlü kalmasına çok ihtiyacının olduğu bir dönemde ümit ediyorum ki bizim Ahlat Malazgirt etkinliklerimiz bu anlamda da e, bir katkı sağlar. E, bütün emeği geçenlere, katkı sağlayan kurum kuruluşlarımıza, başta Okçular Vakfımız olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Bütün halkımızı bu etkinlikleri takibe, Ani'yi, Ahlat'ı, Malazgirt'i ziyarete tekrar davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Yok.
yirmi dördünde Ahlat Çarho mevkiinde artık Millet Bahçesi, orada e, atlı okçuluk, okçuluk, e, cirit atma, güreş, geleneksel sporlarımız olacak. Yine aynı şekilde çadırlarımız kurulacak. Orada ozanlar artık biraz dertli söylüyorlar, hüzünlü söylüyorlar bu süreçten dolayı. Orada Anadolu'dan gelen ozanlar türkülerini söyleyecekler. E, Kültür Bakanlığımızın standları olacak. Orada Anadolu'daki bu kültürel zenginlik en geniş manada gelen misafirlere sunulmuş olacak. Tabii yurdun her tarafından gelen misafirlerimiz e, burada e, dünyanın farklı yerlerinden gelen misafirlerimiz olacak bu yıl. Ve bu şekilde e, Ahlat'taki etkinliklerimiz geçen yıllarda olduğu gibi zengin bir şekilde inşallah bizzat gençlerimizin katıldığı ok savaşları, ok yarışları, ok deneyimlemeleri, e, mas güreşleri gibi e, fiziksel temasın da olmadığı sporları özellikle tercih ediyoruz ki bu pandemi riskini en aza indirelim veya hiç e, bu şekilde bir e, riski taşımayalım. E, Malazgirt'te yine aynı tarihte etkinliklerimiz başlayacak, aynı başlıklarda. Malazgirt'te e, geçen yıllarda, yani çok eski yıllarda at yarışlarını, bu bahisten bahsetmiyorum, sportif manada atların yarıştığı, sporcuların yarıştığı at yarışları yapılırdı. Her gelişimizde ondan e, talep oldu ve bu yıl e, bölge halkının, Malazgirt'li hemşehrilerimizin talebi üzerine bu şekilde orada da e, bir at yarışlarını düzenliyoruz. yirmi beşinde bütün bu etkinlikler üç gün sürecek. Cirit'ten bahsettim, e, diğer spor, geleneksel sporlardan bahsettim. Bunlar gençlerimizin katılımıyla yoğun bir şekilde devam edecek. yirmi beşinde, yirmi beş Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Ahlat'ı teşrif edecekler. Öncelikle her yıl geleneksel hale geldiği üzere dünyanın en büyük Türk ve İslam kabristanlığı olan Selçuklu Kabristanlığı'nı ziyaret edecekler. Akabinde bahsettiğim Ahlat Millet Bahçesi Çarho etkinlik alanımızı teşrif edecekler. Orada yine geleneksel spor gösterilerini e, takip edecekler. Sabah on itibariyle e, Malazgirt Meydanı'nda etkinlik alanımızda toplanmaya başlayacağız. E, folklor gösterileri yedi bölgeyi temsilen bir potpourri yapılacak. Akabinde e, protokol konuşmaları, saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın bir hitapları olacak her yıl olduğu gibi. Bu bir ahitleşme. Biz yirmi altı Ağustos'a e, bu şekilde bakıyoruz. Bir birlik ikrarı, o meydanda buluşanlar yine bu yıl e, pandemi kurallarına göre iki bin yetmiş bir temsili sayısıyla Malazgirt Meydanı'nı e, düzenliyoruz. iki bin yetmiş bir sandalye e, organize edilecek. Ama tabii Türkiye'nin e, dört bir yanından gençlerimiz gelecekler. Onlara gelmeyiz diyemeyiz. Dolayısıyla sayı artabiliyor. Ama bizim planlamamız pandemi şartlarına göre iki bin yetmiş bir sandalyeye göre olacak. E, bütün tabii ki halkımız e, davetli.